Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size son zamanlarda sıklıkla başvurulan, sanki boğazıma bir şey takılmış ve yediklerim boğazımdan gitmeyecek gibi, yediklerim boğazıma takılacak ve yerken boğulacağım hissi olan psikolojik yutkunma problemi ile alakalı bilgiler vereceğim. Her ne kadar yutkunma fizyolojik bir eylem olsa da fizyolojik nedenlerden kaynaklandığı gibi psikolojik nedenlerden de ortaya çıkmaktadır. Ben size psikolojik nedenlerden bahsedeceğim. Öncelikle sıklıkla kaygı problemi yaşayan kişilerde gözükmektedir. Yaşanan kötü olaylar sonrası ortaya çıkan kaygı kişide fizyolojik belirtilere neden olmaktadır. Bunlardan birisi de yutkunma problemidir. Peki bu sorun ne oluyor da oluşuyor? Genelde kişiler yakın geçmişte onları olumsuz etkileyecek olaylar yaşamışlardır. Bu olaylar esnasında kendini ifade edememiş, konuşamamış ve hani derler ya kelimeler boğazıma dizildi ve yutkunamadım diye, işte o esnada bu problem oluşmuştur. İnsanlar yaşanan durumun fizyolojik problem olup olmadığını anlamak adına farklı birimlere başvururlar. Yaşanan durumun fizyolojik bir problem olmadığını anladıklarında ise bize başvururlar. Başvuranların çoğu bu problemin fizyolojik müdahalelerle iyileşeceğini düşünse de psikoterapi bunun aşılmasında en etkili yöntemdir. Danışanlar bize problemi yutkunamama olarak aktarsa da biz daha çok bunun arkasına bakarız. Sonuca odaklanıp yutkunamamayı ortadan kaldırmaya çalışsalar da biz sonuca değil daha çok nedene odaklanırız. Bu aşamada danışanlara psikolojik kaynaklı ortaya çıkan yutkunma probleminin bir sorun karşısında kendini ifade edememeden veya yaşanan bir haksızlık sonrası söylemek istediklerini söyleyememeden kaynaklanabileceğini hatırlattığımızda danışanlarda sanki bir ampul yanar gibi olayı hatırlama ortaya çıkar. Bu hatırlatma sonrasında danışanlar bize olayları anlatmaya başlarlar. Olayları anlatmaları onları rahatlatacaktır. Bu rahatlama onların kendisini daha iyi hissetmesine yardımcı olur. Fakat iyi hissetmek iyileşmek için yeterli değildir. İyileşmek için temeldeki problemleri çözmek adına terapötik adımlar atmak gerekecektir. Bu problemi yaşayan kişilere öncelikli olarak önerim terapi almalarıdır. Bunun yanı sıra yemek yiyememe durumuna ne kadar çok odaklanırsanız probleminiz o kadar artacaktır. Eğer yemek yiyemiyorsanız kendinizi zorlamayın. Bu durum sizi öldürmez. Sadece biraz kilo verirsiniz. Bunun üstesinden geldikçe, kaygı düzeyiniz azaldıkça yemeniz normale dönecek ve tekrar eski kilonuza geleceksiniz. Ne kadar çok yemek yemiyorum düşüncesinin oluşturduğu kaygıya odaklanırsanız sorunuz o kadar artacaktır. Yani siz problemi çözme adına stres yaptıkça sorunuz daha da artacaktır. Bunun yerine sakin kalıp yemek yiyemiyorsanız yemeyin, normal hayatınıza odaklanmaya çalışın.
Bu aşamada yapılacak fiziksel ve nefes egzersizleri yaşadığınız kaygının azalmasına yardımcı olacaktır. Kaygının azalması sorunla baş etmenize yardımcı olacaktır. Toparlayacak olursak, yiyemiyorsanız yemeyin, yemek için kendinizi zorlamayın, fiziksel egzersizler yapın, dikkatinizi meşgul edecek, size iyi gelecek şeylere yönelin ve en önemlisi psikolojik destek alın. Konuyla alakalı kafanıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarda gelen soruları mümkün olduğunca kısa sürede cevaplamaya çalışıyorum. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle kendinize iyi bakın.